Bugün sıkça gelen değişik bir soruyu cevaplamak istiyorum. Hocam cildimde lekeler var, o lekeleri nasıl soydururum? İnsanlar soydurmaya odaklanmış çünkü soydurduğunda o lekeden kurtulacağını düşünüyor. Peki işin gerçeği öyle mi? Hadi bunu işleyelim. üç, iki, bir başlıyoruz. Cilt lekelerinden kurtulmak gerçekten kolay değil. Ama şunu anlatmam lazım insanlara. Cilt lekesinden kurtulmanın yolu oradaki lekeyi soyarak kaldırmak ve alttan lekesiz bir derinin gelmesi değil. Çünkü genelde dışarıda güzellik salonlarında yaptırılan işlemlerin birçoğu buna yönelik. Gelin soyalım cildinizi, lekesiz olsun falan. Soyuyorlar, bir bakıyor alttan gelen deri de lekeli. Bir daha soyuyorlar, yine alttan gelen deri leke. Artık o kadar soyuyorlar ki leke giderek kötüleşmeye başlıyor. Yani cilt daha da hassas hale, korunmasız hale geliyor. O yüzden cilt lekelerinizden soydurarak kurtulmaya çalışmayın. Bazı özel yöntemler var gerçekten soyulan ama buradaki tek mantık soydurmak değil. Soydurduktan sonra lekenin oluşumunu engelleyen bir takım tedavileri de beraberinde vermeniz lazım. Ya da soydurmak için kullandığınız içeriğin lekenin oluşumunu engellemesi, baskılaması ya da oradaki lekeyi de iyileştirmesi de gerekiyor. Yani boş bir ürünle soyamazsınız cildi. Geçici bir çözüm olur. Peki soymadan leke oradan nasıl çıkıyor gidiyor? Yani leke işlemiş artık hocam, onu soymazsak, oradan almazsak nasıl gidecek diye merak ediyorsanız o leke gidiyor, merak etmeyin. Yani bazı lazer yöntemleri var mesela, leke içeride parçalıyor. Yani içeride bütün duran bir e, taş gibi düşünün. Bu taşı siz dışarıdan lazer ışığıyla yakıyorsunuz yakıyorsunuz. O artık küçük taş parçalarına, hatta kum parçalarına dönüşüyor. Ve o küçük kum parçaları gibi olan lekeleri de leke parçacıklarında, pigment parçacıklarında sizin kendi vücudunuzun savunma hücreleri geliyor, yutuyor ve oradan uzaklaştırıyor. Ya da mezoterapi gibi mesela kök hücre gibi yöntemler var. Oradaki dokuya, oradaki hücrelere lekeyle mücadele etmesi için bazı antioksidan, vitamin, mineraller veriyor. Aslında sizin hücreleriniz lekeyle savaşıyor bir yandan. Yani çünkü leke normalde olması gereken bir şey değil. Bazı sorunlar nedeniyle ortaya çıkan bir şey. Vücut da bununla savaşıyor ama o savaşta ona biraz cephane sağlamalısınız. İşte bu cephaneyi de antioksidanlarla sağlıyoruz. Mesela C vitaminiyle, işte e, ferulik asitle, niasinamid, arbutin gibi içeriklerle, resveratrol gibi içerikler, bol antioksidan içeren şeylerle, retinol gibi ürünlerle biz hücreye destek veriyoruz ve hücre o savaşta onları kullanarak oradan galip gelebiliyor. Bazı başka iğneli yakıcı yöntemler de var leke tedavisinde kullanılan. Mesela fraksiyonel lazer gibi, altın iğneli lazer gibi, işte kök hücre tedavileri demiştik. Kök hücre tedavileri de oradaki dokunun kendini yenilemesini sağlıyor ve yenilenen hücre daha doğru şekilde yenilenmiş oluyor. Bu şekilde lekeyi gidermiş oluyor. Ya da altın iğne gibi hücreyi uyaran, yenilenme için yine uyaran yöntemlerle yine hücre kendini yenilediğinde daha az lekeli hale gelebiliyor. Aslında burada olay şu. Leke tedavisinde neden başarılı sonuçlar alınamıyor ya da leke tedavisinde nasıl başarılı sonuçlar alıyor alanlar? E işte şöyle alıyor. Hani her bir yöntemin farklı bir etki mekanizması var. Güzel bir kombinasyon yaptığınızda, mekanizmayı doğru biliyorsanız eğer, işte şu parçalıyor, bu temizliyor, bu oradan soyuyor gibi. E, onlardan güzel bir kombinasyon yaptığınızda her birinden fayda alıyorsunuz ve hastanın lekesi geçebiliyor gerçekten. Benim vurgulamak istediğim özel konulardan bir tanesi de şu. Hocam tonlarca krem, serum kullandım, lekeler geçmedi. Yani sadece tek bir şeye e, bel bağlayarak lekenizi geçiremezsiniz ve bu şey hele ki bir ürünse, Ürünler lekelere iyi gelebiliyor. Mesela bizim de bahsettiğimiz, sürekli vurguladığımız ürünler var. Hatta C vitamini, niasinamid, arbutin gibi hepsini böyle güzel oranlarda içeriyor. Bu ürün güzel falan diyorum, bol bol duyuyorsunuzdur. Evet, güzel gerçekten. Ama şöyle güzel. Mesela bir yöntemin yanında çok güzel. Tek başınaysa güzel. Yani yetmeyebiliyor. Lekesi, lekeyi hafifletebiliyor. Hastanın cildini daha parlak hale getirebiliyor. Lekenin bir ton, iki ton rengini açabiliyor ama leke geçsin diye onu bir şeylerle işte desteklemeniz lazım. Uygun kombinasyonu yaparsanız kullandığınız ürün de muhteşem görünür gözünüze. Yaptırdığınız ürün de, yaptığınız işlem de çok güzel görünür. Dolayısıyla leke tedavisi soymak tedavisi değildir. Leke tedavisi doğru şeyleri bir araya getirme tedavisidir. Bunun için de en güveneceğiniz insanlar yine dermatologlardır. Eğer bu tür içerikleri seviyorsan, cildinde leke olmasını, leke kalmasını istemiyorsan lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere.